Herkese esenlikler. Ben Ercan Kandemir. Bu videomda Çepni Komutan Emir Gazi Tayboğa'nın Trabzon Devleti ile yaptığı Sinop Savaşı'nı anlatacağım. Emir Gazi Tayboğa bin iki yüz yetmiş yedide Trabzon Devleti'nin Sinop'u ele geçirmeye çalıştığı sırada Muhafız Kuvvetleri Komutanlığı yapmış bir Çepni Bey'dir. Emir Gazi Tayboğa'ya Sinop Anadolu Selçukluları tarafından mülk olarak verilmiştir. Emir Tayboğa'nın mezarı Sinop merkezde bulunan Seyit Bilal Türbesi'ndedir. Seyit Bilal Türbesi bin iki yüz seksen yılında Emir Beklemiş tarafından babası Emir Gazi Tayboğa için yaptırılmıştır. Sinop'ta ada mevkiinde bulunan Cezayirli Ali Paşa Camisi türbenin güney cephesine bitişik olarak on dokuzuncu yüzyılda yapılmıştır. Seyit Bilal dini maneviyatı yüksek bir kişi olduğundan türbesi çokça ziyaret edilmektedir. Seyit Bilal'in İstanbul'u fetih etmek için yola çıktığı sırada Sinop'ta bulunan Bizans tekfuru tarafından kafası kesilerek şehit edildiği ve kafası yere düşse de savaşa devam ettiği söylenmektedir. Tayboğa Bey'in sandukasındaki kitabede silsilesi hakkında da bilgi verilmektedir. Sandukasındaki kitabelerde şöyle yazmaktadır. Ey Tanrım! Bu türbenin sahibi Yaş Bey'i diye anılan Hoca Ebu Bekir oğlu, oğul Beyoğlu İlbasmış'ın oğlu Emir Tayboğa'yı mağfiretine mazhar et. Rahmetli Tayboğa'nın oğlu Emir Bay gelmiş, Hicri altı yüz doksan yedi yılı Recep ayı tarihinde bu makamın imarını emretti. Dünyasında insanın artırdığı eksiklikten başka bir şey değildir. Öz bayırdan gayri kazancı da hüsraban ibadettir. Elde edilen her sene kökü olmayan bir tattır. Çünkü manası hakikatte yokturlar. Ey çabalaya çabalaya dünya yıkıntılığını onaran Tanrı hakkı için söyle. Ömür yıkıntılığı için bayındırlık var mıdır? Dünyadan ve onun süsünden el çek. Önünde sonunda duruluğu bulanıklıktır. Kavuşmak ise ayrılmadır. Emir Gazi Tayboğa, Sinop Gerze ilçesinde yer alan Çeçe Sultan köyünde gömülü olan Çeçe Bey ile de kardeştir. Çeçe Sultan Horasan'da yaşamış ve daha sonra Sinop'a gelerek hizmet vermiş bir Çepni alperinidir. Çeçe Sultan'ın kabri Sinop'ta bulunan Çeçe Sultan Türbesi'ndedir. Türbe tek mekanlı, dikdörtgen planlı bir yapıdır. Burada kendisine ait bir sancak da hala saklanmaktadır. Türbenin önünde silindir şeklinde bir dilek taşı da bulunmaktadır. Türbeyi ziyarete gelenler burada dilekte bulunurlar. Her yıl altı Mayıs'ta Çeçe Sultan Türbesi yakınlarında Hıdrellez şenliği düzenlenmekte ve halka keşkek dağıtılmaktadır. Keşkek, Çepni Türklerinin yemek kültüründe yer alan önemli bir ögedir. Sinop Deniz Savaşı. Trabzon Devleti ile Anadolu Selçuklu Devleti arasında Sinop'u ele geçirme mücadeleleri yaşanmıştır. Sinop, Selçuklu tarafından ilk kez bir Kasım bin iki yüz on dörtte birinci İzzettin Keykavus tarafından fethedilmiştir. Keykavus, Trabzon Devleti lideri Alexios Komnenos'u ava çıktığı sırada yakalayıp esir etmiştir. Daha sonra Sinop şehrine yürüyerek fetih sancağını dikmiştir. Trabzon Devleti bu yenilgiyi kabul etmemiş, şehri tekrar ele geçirmeye çalışmıştır. İmparator Manuel yirmi dört Haziran bin iki yüz elli dörtte Anadolu Selçuklu'nun başı Moğollar ile dertteyken Sinop'u ele geçirmiştir. Ancak Anadolu Selçuklu bu işin peşini bırakmamıştır. Sultanlar değişse de devletin stratejik planları değişmemiştir.
Dördüncü Kılıç Arslan Muinüddin Süleyman Pervane'yi dört bin kişilik kuvvetle Sinop üzerine yollamıştır. Pervane hem karadan hem denizden şehre saldırarak fetih etmiştir. Trabzon Devleti Karadeniz'i kullanarak yaptığı deniz ticaretini güvene almak için Sinop'u ele geçirmesi gerekliydi. Bu sebeple Sinop'u bırakmadı. Selçukluların Moğollarla olan savaşını fırsat bilerek bin iki yüz yetmiş yedi yılında tekrar Sinop'a saldırdılar. Trabzon İmparatoru Georgi bu kez Oğuz Türklerinin en savaşçı boyu Çepnilerle karşı karşıya gelecekti. Uğrayacağı felaketten haberi bile yoktu. Çünkü Trabzon Devleti gemileri önlerinde duvar gibi duran Türkani Çepni gemilerine çarpacaktı. Emir Tayboğa komutasındaki Çepniler gemiler inşa ederek deniz savaşına hazırlandılar. Sinop Deniz Savaşı'nda Trabzon Devleti lideri Georgi büyük bir yenilgi alarak geri dönmek zorunda kalmıştır. Bu olayı İbn Bibi Selçukname adlı eserinde şöyle anlatmaktadır. O sırada Sinop Tutkavulu yani Muhafız Kuvvetleri Komutanı Tayboğa Konya'ya gelerek Canik hükümdarı asker ve cephane dolu kadırgalarla Sinop'a saldırmak için geldi. Çepni Türkleri ile o diyarı korumak için görevlendirilmiş olan komutanlar onlara karşı koyarak onları ateş ve su arasında sıkıştırıp canlarına ve evlerine darbe indirdiler. Her tarafı yerle bir ettiler. Onları kahrederek her şeyden mahrum, mahzun ve ümitsiz bıraktılar dedi. Yeni videolar için sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun, desteklerinizi, yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Görüşmek üzere, esenlikler.